Kıymetli veliler, değerli öğrencilerim. İnşallah bugün sizlerle heceleri nasıl rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde okuyabiliriz onu göreceğiz. Tecrübelerime dayanarak size inşallah bunları öğretmeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki iki tane hece var Türkçemizde. Kapalı heceler var, bir de açık heceler var. Kapalı hece sessiz harfle bitiyorsa kapalı hecedir. Sesli harfle bitiyorsa açık hecedir. Çocuklarımız çoğunlukla kapalı heceleri çok basit bir şekilde kavruyorlar. Ama eğer hecemiz açık hece ise kavramada zorlanıyorlar. Onun için ben sizlere bunun daha basit bir şekilde nasıl öğretildiğini inşallah göstereceğim. İlk önce harflerimizi okuyoruz. Daha sonra ikisini birleştiriyoruz. E, L, E, L, E, L, El. Bu şekilde tekrar ediyoruz. Yine örneğin bu kapalı heceydi. Şimdi açık heceye geçelim. Öğrencilerin en fazla zorlandıkları hece. L, E, L, E, L, E, L. Bu şekilde tekrar ederek çocukların çok kısa bir sürede öğrendiğini göreceksiniz inşallah. Devam ediyorum. Devam ediyorum. A, L, A, L, A, L, Al. L, A, L, A, L, A, La. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz inşallah. İ, L, İ, L, İ, L, İl. L, İ, L, İ, L, İ, Li. Devam edelim inşallah. E, K, E, K, E, K, Ek. K, E, K, E, K, E, K, E, K, K, K. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. A, K, A, K, A, K, A, K, A, K.
K, A, K, A, K, A, K. Devam edelim diğer hecelerimize. İ, K, İ, K, İ, K, İk. Bakın bu <clears throat> kapalı hece olduğu için çocuklar bunu çok basit kavruyorlar. Ama yalnız şu açık hecede zorlanıyorlar. K, I, K, I, K, I, K, I, Ki. Bunu bu şekilde devamlı tekrar edeceğiz. Tekrar ederek çocukların heceleri kavramasını sağlayacağız. Devam edelim. E, N, E, N, E, N, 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 E, N, E, N, E, N. Devam edelim. Devam edelim. A, N, A, N, A, N, An, N, A, N, A, N, A, Na. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi örneğin <clears throat> iki heceli bir kelimemiz var. Bunu okurken ilk önce ikinci hecemizi kapatıyoruz. Diğerini okuyoruz. L, E, L, E, L, E, L. Sonra diğerini kapatıyoruz. Diğerini kapatıyoruz. K, E, K, E, K, E, K, E, K. Sonra da ikisini birleştiriyoruz. L, K. Bu şekilde inşallah çocuklarımıza heceleri kavratıyoruz. Devam edelim. Örneğin bir örneğimiz daha var burada. Burada 4 tane sesten oluşan bir sözcüğümüz var. Elek sözcüğü. Bunu nasıl okuyacağız? Çocuğa nasıl kavrattıracağız? Sırayla harflerin hepsini bakın ayırıyorum ben. 1, 2, 3 ve 4 tane harfimiz var. Sırayla okuyorum. E, L, E, K, Elek, Elek. Yani sırayla çocuk kavrayamıyorsa sırayla harfleri okuyarak ne yapıyoruz? Ulama yapıyoruz. Birleştiriyoruz. Elek, El, El, Ek, Elek. Bu şekilde tekrar ederek inşallah çocuklarımızın heceleri kavramasını sağlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.